Motor da yani. Allah'a emanetiz abi. Aha, ayvayı yedim. Ayvayı yedim. Ha, ölmedim. Ay korktum bir an. Abi siz One man squad ölürsek iş biter yani. Şimdi değiştireceğim. Gene abuk sabuk bir şey gelecek. Neyse değiştireyim ya. Aa, çok şükür ya. Vallahi. Bir kere de biz oynayalım ya şundan. Bak şimdi ümitlendim ha. Hadi gelin çocuklar kapışalım. Şimdi belki bir iki kill alırız. Özellikle şöyle tek yakalarsam alacağıma eminim ya. Çok mu erken geldim? Önce şu JAYCE'i halletmem lazım. Çok güzel yedin koçum. Senin işin bitti. Sıra sizde. Hadi bakalım. Görmüyor, görünmez miyim lan ben yoksa? Ay ilk defa. İlk defa ben ya. İlk defa abi. Çok şükür ya. Ben de şu karakterle bir gün oynayabildim Allah rızası için. Sağ ol P U B G vallahi. Şu moda girdim geleli. Ben de bunu yaşayabildim en sonunda.
Hı hı. Kim? Yaratık mı? İnsan mı? Bana bir mermi sekti. Aşiret mermisi sekti. Aha. İşte adamlar. Şimdi oyacağım oğlum sizi. Hey yavrum hey. Sen kimle aşık ediyorsun? Azıcık canımı da doldurayım ben. Nereden doldurayım? Heh. Nerede o bacı? O bacı nerede o bacı? Bacım şimdi yaktım seni ya. Kim o sıkan ya? Bacı geliyorum bacı. Sen dur. Yaşıyor mu lan? Öldü mü bu ya? Allah ölmüş. Çok güzel para kastık. Çok güzel bir kastık. İlk defa bu modu hakkıyla oynayabildim yani. Demek ki ben de karakter olunca, JAYCE olunca oynayabiliyormuşum. Şurada bir adam var yalnız onun görünmez mi ondan korkuyorum biraz. Devamlı bir mermi sesi geliyor. Ya yaratık ya görünmez bir insan. Göremedim çünkü yani. Mermi sesi alıyorum ama ne oluyor lan? Aha. Eyvallah kardeşim. Sana da teşekkür ederim. Var mı birisi daha? Şu paraları da toplayayım mı ben ne yapayım? Aha bir kardeşim daha.
Çok güzel kardeşim. Teşekkür ederim. Evet. Başka kardeşlerimiz var mı acaba? Vallahi ne eğlendim ilk defa ya. Hep burası bana eziyet oluyordu. Zulm oluyordu bana. Bir tane daha para ihtiyacımız var. A V M için. Ah, silah sesi. Ben A V M'yi ne de olsa alırım. Adam var mı diye bakayım. Şöyle bir şey atalım, belki adam var deyip gelen olur. Aha geldi. Geldi gönlümün efendisi. Son kilim sensin bebeğim muhtemelen. Evet. Eyvallah güzel kardeşim. Hakkını helal et lütfen. Var mı acaba başka öldürebileceğim kimseler? Yine şöyle atayım, belki civciv sesine gelen olur. Son yirmi saniyemiz. Ah vallahi de adam geldi ya. Gel hadi son kilim sen ol gel. Gel güzel kardeşim, buradayım. Nereye gittin be kardeşim? Gel, yirmi saniye kalmış zaten. Neyin peşindesin? Vallahi gitti çocuk ya. Oğlum kapışsaydık, kapışmayacaksınız. Niye geliyorsunuz bu moda? Ah be yavrum. Beni görmedim acaba? Aha, burada mısın? Kasaymış. Silah sesi geldi. Harika. Ha, adamı da gördüm. Ya hadi iki versus bir yapalım.
Hmm, öldüm be. Evet arkadaşlar, on üç kill'le aşağı iniyoruz. Artık maçımızı oynayacağız. Vallahi ne eğlendim ne eğlendim sormayın.